Sonra konuşacağız.
Ya olay bu işte, bina sahibi pazardan mı marketten mi gelmiş herhalde. Arabayı durdurmuş oraya, inmiş kendisi. Çocukları ve eşi arabanın içinde. Artık el frenini mi çekmedi, çocuklar mı oynadı arabayla. Araba bir anda uçtu işte, iskeleye vurdu. İskeleye vurduktan sonra buraya vurup atladı. İşte o ağaçların içine düştü araba. Yani bir tane kadın işte ayağı kırılmış herhalde. Bir de çocuğun burnunda bir yara var. Başka da bir şey yok yani. İskeledekiler 5 dakika önce inmişlerdi.
Aracın içindekiler mi yaralıydı?
Aracın içinde iki çocukla bir bayan vardı. Şoförü inmiş, arkada bagajda eşyaları indiriyormuş. Araba kaçmış işte. El frenini çekmemiş herhalde büyük ihtimal. İşte kaldırdı, kaldırımlara o ağaçların içine attı. Allah'tan çol çocuk hep buradaydı. Bir şey olmadı yani.
İnşaat iskelesinde çalışanlar
Allah yüzümüze baktı. 5 dakika önce inmişlerdi. 5 dakika.
Onlar da burada ya çağır orada.
Arabayı gördüm burada. Arabaya biniyordum ben de. Araba gidiyor dediler. Bağırdı arkadaşlar yukarıda. Arabaya yürüdüm. Şuraya vurdu. Kaldırıma vurdu dedim burada durur. Yetişirim dedim ama yetişemedim. Burada kaldırıma vurdu, hopladı gitti. Bir ufak çocukla yenge vardı içinde.
Toplam iki yaralı mı vardı araçta?
Arkadaşıyla. Yaralı bir tane de.
Çocuk da korkmuştu tabii ki. Bir de yaşlı amca vardı. Torunlarıma bir şey oldu diye o da fenalaştı.
Kaza anında iskelede kimsenin olmaması.
Büyük faciayı önledi ki yani kurtuluşu yoktu, oradan aşağı düşmesi an meselesi, yani her an düşebilirdi.
Yani ben ambulansı çağırdım, polis arkadaşları çağırdık. Olay arkadaş nasıl anlattı? Aynen.
Kaza anında yolda da çocuklar yok.
Var idi Allah'tan çocuklar yani kaçtılar. Şu çocuklar hep orada oynuyordular yani.
Çok komşunuz muydu?
Komşumuz ya.
Nasıl oldu olay?
Ya biz buradan zaten 5-10 dakika önce biz iskelede indik. Yukarıdaki iskeleni kuruyorduk. Ondan sonra adamlar geldi. Zaten mal sahibi. Yaşlı adam sürüyordu. Ondan sonra bilmiyorum artık el freni mi çekmedi? Yani çocuklar mı oynadı el freniyle bilmiyorum ama bir baktık araç gitti. Araç gitti, bağırdık. Oradan bağırdım diye hiç olmazsa burada çocuk insan var mı diye ben baktım. Dedim bağırın da hiç olmazsa kimse yani orada olmasın diye çekilsin.
Siz o sırada iskelede değildiniz.
Değildik orada, biz o esnada iskelede değildik.
Normalde kaç kişi çalışıyordunuz iskelede?
3 kişi çalışıyorduk burada. Ondan sonra Allah'tan biz iskelede değildik. Yani Allah'tan kimseye bir şey olmadı.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Neydi?